O ne diyor? Yılın enlerini seçiyormuş. Hadi gelin seçelim. Ne seneydi be? Bu organizasyonu vallahi sizle beraber yapmayı çok seviyorum.
Ekrem.
Dur. Ha yok mu?
<laughs>
Vallahi bu organizasyonu en son Altın Kelebek'te yapmıştık.
Altın Kelebek.
En iyi televizyon dizisi. Aşk, Mantık, İntikam, Yasak Elma, Kırık Hayatlar, Camdaki Kız, Sadakatsiz, Adam Asalı Kırmızı Oda, Kalp Yarası, Bir Zamanlar Çukurova, Bir Zamanlar Kıbrıs, Üç Kuruş, Yargı, Masumlar Apartmanı.
Teşkilat.
Bunun için Murat Soner'i arayalım amına koyayım. Teşkilat, Alparslan Selçuklu kardeşlerim.
Ben yargı yazacağım.
Teşkilat'ta Ceren oynadı abi.
Evet. Evet.
Ceren oynadığı için.
<laughs> Net bu arada.
Aynen Ceren oynadı o da.
Bunu benim yarim cevaplayacak.
O yüzden Kırmızı Oda.
Çünkü bütün hepsini izliyor. Aşkım.
<laughs> Aşkım.
Aşk Aşk.
Bakar mısın güzel sevgilim?
Aşkım.
Bakar mısın? Senin ender fikirlerine ihtiyacımız var şu anda. Şimdi
Bir şey değil mi? Bok yemişimdir.
geliyor. Aşkım, yılın en iyi televizyon dizisi.
Aşkım.
Aşk, Mantık, İntikam. Yasak Elma, Kırık Hayatlar, Adam Asalı, Sadakatsiz, Camdaki Kız, Kırmızı Oda, Kalp Yarası, Bir Zamanlar Çukurova, Yargı, Üç Kuruş, Bir Zamanlar Kıbrıs, Masumlar Apartmanı, Teşkilat, Alparslan Büyük Selçuklu kardeşlerim. Yok, genel 100, total 100 yıl. Bu, tabii ki bu yıl, yılın diyor ya. Masumlar Apartmanı ama şu an sıçtı, evet. Biraz daha böyle göm ki onların yapımcılarıyla falan hiç çalışamayalım aşkım. Böyle daha küfür et. De ki böyle dizinin de amına koyayım de. Öyle gir ki hiç bize aç kalalım. Camdaki Kız. Oyumuzu Camdaki Kız'dan teşekkür ederiz. Jötem, je me s'appelle. Var, bekle bekle. Sen kapıyı kapat, içeri sigara dumanı gitmesin. Bir şey değil mi? Tamam. Neye vermiştik oyumuzu? Camdaki Kız.
Camdaki kız.
Evet abi.
Camdaki Kız'a oyumuzu verdik. %5 almış.
Yanındaki tatlı.
%11 Yasak Elmaymış. İyi gidiyor.
%22 yargı var abi.
%20.
Yargı almış.
En iyi kadın oyuncu. İpek Filiz Yazıcı, Aslı Enver, Cansu Dere, Burcu Biricik, Eda Ece, Aslan Malboro, <laughs> Ataberk Parlament.
Net Burcu Biricik.
Nesrin Cavadzade, İlal Altınbilek, Fahriye Evcen, İlayda Alişan, Alina Boz, Burcu Özberk, Pınar Deniz, Melis Sezen, Cemre Baysel, Demet Evgar, Gökçe Bahadır.
Demet Evgar.
Bu böyle gidecek herhalde aşağı doğru.
Oo.
Merve Dizdar.
Binnur Kaya falan var.
Ezgi Mola olabilir. Ersi duymuyor, kulaklık var ya. Ezgi Mola mı? Chat, biz kararımızı kadın erkek eşitliği üzerine ben Ezgi Mola diyorum. Hanımım da Ezgi Mola diyor. Ezgi Mola olarak oyladık. %10 bu arada.
En iyi erkek oyuncu. Alperen Duymaz, Barış Arduç. Sen sakın söyleme, harbiden burada mevzu çıkar. Hemen DM atarım derim. Vaa, söverim yani kime oy vereceksen. Tarık Emir Tekin, Çağlar Ertuğrul, Birkan Sokullu, Feyyaz Şerifoğlu, Ekin Koç, Aytaç Şaşmaz, Engin Akyürek.
Sen niye onu?
Bunlar kim mi abi? Halit Özgür Sarı, Çağatay Ulusoy tanırız.
Yeni abi
Metin Akdülger, Serkay Tütüncü, Uraz var ya, Uraz'a verelim.
Bir.
Bir evet Uraz. Kaan Urgancıoğlu, Murat Ünalmış.
Aa, Ali Atay var.
Kim?
Ali Atay.
Ali Atay kim? Nerede Ali Atay be ya?
En sağ.
Selahattin Paşalı, Salih Bademci, Cihangir Ceylan, Mert Yazıcıoğlu, Ali Atay, Caner Cindoruk, Burak Deniz, Engin Öztürk. Bir tek ben yokum herhalde. Oyun 40 yalanı koymamışlar herhalde. Ben Uraz'a veriyorum. Ben Uraz'a veriyorum.
Evet.
Uraz o %12. Lay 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 Uraz. Evet. En iyi çocuk oyuncu. Leyla Kırşan, Çim Min Su, yok Alp Akar. Maya Başol, Eylül Şenocak, Ebrar Alya Demirbilek, Beren Gençalp, Nisa Sofya Aksungur, Çağan Efe Ak, Bade Araslı, Beren Kasımoğulları.
Aa, Emir Berke Zincir neydi lan o çocuğun adı?
Abi bir şey diyeceğim. Beni koymamışlar.
<laughs> Bunların arasından Trakyalı olan var mı? Ona evet torpil yapacağız. Neyse ben oyumu Çim Min Su'dan yana kullanıyorum.
Çin Su.
En çok yakışan dizi çifti Alişan Tütüncü Serkay, Cemre Aytaç, Merve Uğur, Fahriye Barış, Pınar Deniz Kaan. Abi bu çok uzun.
Ezgi Mola demiştik, isterseniz Ezgi Mola ile şey işaretleyelim.
Bu çok uzun. Ben şu anda en çok kimi yakıştırdım biliyorsunuz mu? Hangisi? Bu mu? Alina Boz, Burak Deniz. Oyumuz onlardan yana. %3 almış. En iyi yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster? Gelinim Mutfakta, Kelime Oyunu, O Ses Türkiye, En Amarat Benim, Survivor 2021, MasterChef Türkiye. Oyumuzu verdik. %25 almış zaten. En iyi gündüz kuşağı programı Müge Anlı ile Tatlı Sert. Olsun. Ama olsun, evet ona verelim.
Abi ben annemle yapıyorum da Müge Anlı diyor da yandan.
Yok biz de Müge Anlı dedik evet. En iyi influencer kadın.
Müge Anlıcıyız.
Ala Tokel, Ece Ronay, Aydas, Duygu Özaslan, Şeyma Subaşı, Buse Terim, Sude Alkış, Simla Canpolat, Cemre Solmaz, Şeyda Erdoğan, Başak Karahan, Sibil Çetinkaya, Ece Naz Uçar, Aslı Güler, Cansu Akın, Berfu Yenenler, Aslı Bekiroğlu, Polina Kurasanova, Elvin Levinler, P.
Ne?
Queen, Meryem Can, Danla Bilic, Betül Şahin, Betül Çakmak, Şevval Şahin, Ezgi Fıt. Abi
Elanur var.
Arkadaşımıza versek. Vermeyelim tamam. Berfu'ya veriyoruz oyumuzu. Biz var mıyız lan?
Bakalım.
Levent Balım en iyi erkek influencer. Levent Balım, Tuğkan Gönültaş, Cemalcan, Necati, Enis, Reynmen, Orkun Işıtmak. Biz yokuz amına koyayım. Berkcan, Mesut, Selçuk Büyük, Kemalcan, Cellat, Volkan Öge, Berk Oral, Berkeklik, Cem Karakoç, Kerimcan Durmaz, Mehmet Dinç, Özkan Sağın, Kafalar, Ferit.
Aha.
Ataberk Doğan.
Daha eski fotoğrafını bulamamışlar mı?
Değil mi öyle ilkokul falan? Yani çok şeymiş.
Kendime vermeyeceğim ya. Ya ben bile kendime vermedim yani bu listede anlat.
Abi bence ver ya.
Niye?
Seviyorum.
O kadar hiç mi oyumuz yok amına koyayım? Aykut'a bak kime? Röportaj adam. Aykut mu?
Neydi bu?
Kendini atmayacaksan röportaj adam bence.
Bence de röportaj adam ya.
Bence de her türlü röportaj adam.
En iyi erkek influencer.
Bayağı-
Kesinlikle röportaj adam ya. Aykut bak. Aykut ya da röportaj adam.
Ben bu sene Aykut Elmas'ın hiç öyle içeriğini görmedim.
Überküloz, überküloz da olabilir ama olmaya da bilir. Oğlum erkekte niye bu kadar az aday var amına koyayım ya? Kadınlar dolu.
Bu kadar zaten abi.
Ben röportaj adam. Röportaj adam.
Bence de ya.
%5. Anamına koyayım %2 almışız. Oğlum %0 dolu lan.
En çok kim?
En çok kim?
Ben kendime vereyim abi. %5 almış.
Aha.
Abi
Oğlum ben nasıl Doğan Kabağa geçmişim lan?
Olur abi.
Alper'i de geçmişim. <laughs> Alper! <laughs> Yok hayır. Kardeşimiz bizim.
Şaka şaka şaka.
Şu an en fazla alan şey galiba Cellat.
Yok, Cemalcan.
Cellat mı?
Aa evet Cemalcan evet gösteriyormuş.
Kırmızıyla gösteriyor ya.
Doğru.
Evet.
Oğlum çok az. Bukan abi %3 almış lan. Ben nasıl %2 alırım abi? Benim burada %6 7 olması lazım. <laughs> Vereceğiniz oyu sikeyim.
<laughs>
<laughs> Tam olarak oyum şu an.
Vereceğiz oyu sikeyim.
<laughs> Vereceğiniz oyu sikeyim. Ben röportaj adama verdim. Abi çok az ya.
Kemal %1 almış amına koyayım.
Kemal nasıl %1 alır? Evet. Kemal %1, Ferit alamamış.
İyi biz yine iyi almışız lan amına koyayım.
%2'yi dayı ses etme sen siktir et.
<laughs> Baksana hiç sesini çıkarmayın ben aynen. Güzel. Biz bayağı iyi. En iyi kadın şarkıcı. Ece Seçkin, Derya Uluğ, Dido Mido, Sezen Aksu, Aleyna Tilki, Ebru Yaşar, Gülşen, Simge Sağın, Tuğçe Kandemir. Tuğçe Kandemir'e veriyorum ben.
Niye?
Ay Carolina, numarayı ben unutayım. Abi ben o kızı çok seviyorum ya.
Cover. Böyle cover.
<laughs> Yapıyor ya. Yani burada abi Gülşen var, Hadise var, çok iyi isimler.
Abi Gülşen var.
Gülşen mi?
Bence Gülşen.
Gülşen. Of of.
Aynen.
Gülşen'e verdik patladık amına koyayım. Al %4. En iyi erkek şarkıcı. Edis, Batuflex, Ezel, Oğuzhan Koç, Can Bonomo, Yalın, Berkay, Uzi.
Baba direkt Ezel ya.
Bak ben...
Bence yani bana soruyor sanki.
Abi burada ben Tarkan Markan nerede bunlar ya?
Oğlum Tarkan şarkı mı çıkardı bu sene?
Tamam çıkarmaz.
Trendyol reklamı yaptı.
Amcık biz de yaptık. <laughs> Çıkartmasına gerek yok. Tarkan nerede ama? Abi ben buradan...
Oğuzhan Koç da olabilir aslında.
Ha.
Bence de.
Abi Ezel burada hakikaten mantıklı olan ya.
Ezel abi. Ezel bu sene çok iyi şarkılar çıkardı.
Evet, en çok dinlenen de o galiba.
Aynen. Türkiye'nin en çok dinlenen o bu sene.
Ezel mi?
Bence de Ezel.
Çetim?
Evet.
Ne dersiniz kuzular?
Çetin.
Yalın. Ezel. Yengeye sor diyenler var. He?
Joker.
Yalın mı?
Hayır, Can Bonomo.
Abi Can Bonomo Eurovision'dan beri şarkı yapmaz kızın.
Abi, bu sene bir sürü şarkı çıkardı.
Beğenmedin o Nikahta çalacak.
Neymiş? İğrenç deme deme deme, yayındayız. Niye el alemin şarkısını iğrenç diyorsun?
Öyle demedi, öyle demedi o, öyle demedi o.
Demedim iğrenç falan. Çok güzel bir şarkı lakin uygun değil dedim. Anamızı avradımı mahkemeye veriyorlar sonra ya.
Lakin.
Yenge
Hayır tamam ifşalama lütfen.
<laughs>
<laughs> Lütfen.
Tamam Can Bonomo evet. Çok güzel bir parçaydı.
Edis bu arada en çok almış.
%6. Ya Edis alır tabi. Yılın en iyi internet dizisi.
Hmm.
Ahmet Uzi abi demiş ya. Uzi. Efendim canım aşkım.
Sen hiç izlemedin ama ben izledim.
Nasıl izlemedim? Kulüp. Doğu.
Parça parça.
Aşk 101 ilk ve son. Seyyar, Yeşilçam, İlginç Bazı Olaylar, Ajans, Fatma gibi Hükümsüz, Ayak İşleri, 10.000 Adım.
Abi kesinlikle gibi.
Çıplak niye yok?
Kesinlikle gibi var.
Umur gibi diyor.
O zaman şeye veriyoruz.
Kulüp de güzel ya.
Yeşilçam'ı izledin sen.
Beraber
E tamam. Yeşilçam'a verelim.
sen beğenmiş. Ben ona vermem.
Evet. Tamam vermedik o zaman. O zaman Fatma'ya mı veriyoruz?
Fatma.
Fatma'ya abi ya chat Aşk 101 değildir be. Yok be abi.
Yok yok.
Hayır canım, ne aşk yüzü.
Yok değil ya.
Aşk 101 değil canım.
Ben izledim çünkü yapan
Kulüp de güzel bu arada. Kulüp de güzel.
Fatma'ya mı verelim? Neye verelim? Abi chat deli Aşk 101 akıyor. Yu amına koyayım ya.
Ver baba chat'i kırma o zaman.
Tabii canım chat'i kırmayacağız Aşk 101.
Chat gibi akıyor galiba ya. Gibi mi akıyor chat'in?
Yok şu an chat birden gibiye döndü de. Neyse chat istedi diye.
Chat sanki bir gibi atar.
Yılın en iyi şarkısı. Ediz, Martılar, Kerim Can Durmaz. Gece gündüz peşimdeler peşimde.
<laughs>
Ezel Ayrola, Hande Yener Saate, Emircan Kor, BG Gecelerin Derdi. Abi bir daha bir daha yok bir daha bir daha.
Abi kesinlikle bilmem mi bence.
Bilmem mi bence de ya.
Bence de bilmem mi ya.
Bilmem mi abi?
Bence de bilmem ya.
Evet ya.
Bilmem mi?
Bilmem mi çok
Bilmem mi hangisi?
Bilmem mi?
büyük vurdu.
Sefo.
Zor
Zor günlerimde
Nerinde biz
günlerimde hep sen vardın
hep sen.
ya.
yanımda. Ihı, aha.
Bir daha bir daha ver. C'den ver.
Sanki ben amına
Gerçi Bul Beni de olabilir.
C'den ver.
Umur abi sen.
Ben mi?
Amına kodumun oğlu bak.
Hı hı.
Nereden vereceğim? Nereden başlayayım usta, heyecanlandım.
Sefo bilmem mi ama C'den girmeni istiyorum. La değil bak. C'den gir ona.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Kesinlikle bu.
Aa,
be.
Evet oldu.
o.
Nedir gecelen?
Aa o.
Abi.
Bu gece sana, yarın da bana. Nasıldı lan amına koyayım?
Dedeler ama yeniden hadi gidelim yine buradan.
Evet.
Yeah.
Yes, motherfucker bitch.
Abi olay Y'de bitiyor zaten.
Değil mi? Aynen. Sen beni yılın yerli filmi. Sen benim.
Sen
Sen hiç ateş böceği gördün mü?
Abızıttık.
Dayı.
Happy olabilir.
Geçen yaz. Abi burada ben Joker'imi kullanmak istiyorum.
Kağıttan Hayatlar.
Yok. Abime vereceğim. Cem abiye. Burada bu.
Kağıttan Hayatlar da olabilirdi bak. He, o da güzel filmdi.
Kağıttan Hayatlar ya bu arada.
Abi
Ondan sonra abi hangisi olur diye düşünüyorsun?
yok ben başkası yok amına koyayım. Ben abime vereceğim. Yapmayın chat. Yani tanıdıklarımıza hiç kıyak yapmadık amına koyayım.
Gerçi kendine bile yapmadın. Hakkın amına koyayım.
Ya kendime bile vallahi kendime bile vermedim lan amına koyayım. Tamamen objektif olmak için. En iyi müzik grubu Pentagram, Birileri, Pinani, Son Feci Bisiklet, Konuya Fransız, Kolpa, Sufle, Madrigal, Yaşlı Amca, kim bunlar?
Manga.
Jacuzzi, Rubato, Allah Allah. Gece Yolcuları, Gece Yolcuları da biliyor. Manga, manga.
Manga.
Bir kadın çizi.
Evdeyken konuşuruz ama.
Yüksek Sadakat, Yüz Yüze, Sakiler, Vera, bazıları. Bazılarında yumuşak G yok bu arada, yanlış yazmışlar. Evdeki Saat, İkilem, Gripin, Köft, 27, Flört, Danişka.
Perdenin ardındakiler yok mu lan?
Danişka bizim Sergen'in programı değil mi?
Daniska.
He? Pinani, evet. Şey, ben bizi unutmam. Gitmek yakışmaz
Manga bence. Sanki
Manga ya bence de.
bana. Ne?
bana manga gibi geldi.
Harbi mi? O da bir.
Manga bence de.
Sanki bana manga gibi geldi.
Manga abi, bir kadın çizeceksin kesinlikle.
Manga.
Adam adam.
Agam iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Alihan hoş geldin. En iyi magazin programı. Tek Kürşat ver. Var mı? Yoktur tamam siktir et.
Tık tık.
Evet tık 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 yapacaktık. Abi magazinde cumartesi. Ver.
Olur. Ver abi.
Ver ver ver. Ver amına. Galiba bak almış.
Burak Güngör yok mu?
Yılın sporcusu. Zehra Güneş, Mete Gazoz, Amide Gündoğan, Buse Naz Çakıroğlu, Ali Sofuoğlu, Furkan Korkmaz, Cem Bölükbaşı. Abi burada da kardeşimize verelim. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ebrar bizim eski bu ortamlardan yani. Ebrar bizim chatte YouNow yayınları falan hep chatte olan bir insan. Ebrar'a verelim. Aynen abi.
Net.
Ebrar abi.
Yakışanı bulur zaten.
Bize de yakışanı bu. Yılın en iyi filmi. Bir şey söyleyeceğim, o ne diyor? Sen beni linç ettirmiştin. Niye beni koydun şimdi?
He.
Sen beni yerden yere vurmadın mı? Neyse sesimizi çıkarmayalım. Takipçi makipçi gelir belki. Yılın en iyi filmi kesinlikle bu. Yeter abi, çok uzun sürdü oylama ya. Squid Game bu. Tamam bitti. Hayırlı olsun. Güzel bir oylamaydı. Nasıl çok harbiden şey var.
Çok adil bir oylama yaptığın için seni
Harbiden
Karmaşık diye bitti bu arada.
canı gönülden tebrik ediyorum.
güzel oyladım.
Gene hakkaniyetini konuşturdun.
Güzel oyladım. Je me suis je t'aime. Çay. Aşk al. Hakikaten kral oyladım yani bu arada.